Evet, ee, yine revive yaptım. Son iki hakkım var revive için. Bu oyunda tek mi yoksa çift mi misket olduğunu tahmin edeceksin. Aa, ben bu oyunda çok kötüyüm. Bilmiyorum ki nasıl bir oyun olduğunu. Bu oyunda ne yapacağım ben? Kaç kişiyiz onu da bilmiyorum. Aa, Thomas Beleş. Thomas Win Games. Birilerine şimdi misket dağıtacaklar. Kaç kişiyiz lan? Geri kalanlar zaten Apap zaten şey lider falan filan. Misket sayın. Çift mi tek mi? Ben tek diyorum. Sadece O D N. O D, O D N ya. O D R. Ben mi kazandım? Misket sayın. Sayın dokuz. Çift mi atsam? İnşallah. Aa, ben bu oyunu bilmiyorum ya. Öf. Hadi çift. Evan. Ha, değiştirebiliyormuşuz de kararımızı. Apap bizi gözetliyor. Apap abim Allah'ını seveyim. Ya beni niye vurun? Hadi çift. Benim misket sayım kaç, onun misket sayısı kaç? Hadi ya. Aha, kazandım mı? Aha, vallahi da kazandım. Hiç bilmediğim bir oyunu kazandım. Bye guys. Bye. Öldü galiba. Aa, daha oyuncular varmış ya. Basketball. Basketball. Ulan ölü, ölü adamların yanında mı var oynatmayın? Lan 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 lan. Çemberi çıkmamışız bilmiyordum abi. Oğlum ben nereden bileyim çemberi çıkmayacağımızı? İzledim mi de bileyim. Hadi lan yiyorsa vur. <laughs> Vuramıyor. <laughs> Vuruyor. Abi gelmeyin ya. Revive'ım var ki benim. iki tane daha revive'ım var. Abi salın can kasayım. Ulan insanlara iyilik yaparım. Karşılığını alamam. Bu da zıplıyor. Ben de şuralara kaçarım. Run. De de de. De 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 de. De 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 de. De de. Ulan ikisini de fake at. Fake ata ata bir hal olacağım abi. Hadi can kas Semih. Semih can kas. <laughs> Apap flop şu an ne oluyor lan diyor.
Ya oğlum salın beni. Ben can kaybediyorum. Revive'ım var. Bana ne oldu? Revive'ım var. Revive'ım. Revive'ım var ki benim. Aa da şimdi geldim ağzınıza. Hıncı. Hıncı. Gel lan buraya şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz, ne yaptın sen? Gel lan buraya şerefsiz. Erkek adam direkt dövüşür lan, zıplamak ne? Kız arkadaşımın içinden geçerim, hepinizi yok ederim. Hadi bay bay. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Adamını da yenerim, seni de geçerim. Beni kimse yenemez, bunu da bilin derim. Geç lan. B P. B P. Gel lan buraya şerefsiz, kaçmaktan bir şey bilmiyorsunuz ha. Kızlar hep kaçar. Şimdi erkek gibi dövüş diyeceğim de bu da erkek değil. <laughs> Alakasız olacak. Gel lan buraya şerefsiz. Bu arada ölürsem çok büyük gariplik olur. Benim revive'ım var ama. Adamın revive'ı yok olduğundan dolayı öldü ha. Git lan. Kavgacı şerefsiz. On vurmuyor, vur lan sen. Abi vurmuyor, vurmuyor. Karakterin sıkıntısı var. Karakter sıkıntı mı var kardeşim? Daire küçülüyor bu arada. Bakayım. Hey küçülüyor. Şimdi gördüm küçülüyor. Aha da küçül. Gitti gitti. <laughs> Pes mi ettin? Pes mi ettin? Hadi abi bu sefer yakalayacağım. Hop. Abi benden hızlı yürüyor bu. Nasıl oluyor? Hile mi bu? Hop. Abi benden hızlı. Nasıl oluyor usta? Ölüyorsun orada, ölüyorsun gerizekalı. Çıkmıyor da, gelmiyor da, ölmüyor da. Nasıl bir şey lan bu? Aha da vuracağım. Lan vur. Aha da öldürdüm. Up flop. Öldürdüm lan. Aha öldürüyorum. Gel lan buraya şerefsiz. Şu an vurmuyorum diye düşünüyorum. Yes search. Lan öldü. Aha da öldü. Tamam, tablet öldü arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ama birinci oldum. Yes. Yes. İşte bu. Semih win forever. Ama kendine gel. Ee, evet. Şeye attı, lobi attı bakalım. Neler kazandım? Kaç eşya? Oha. Bin para kasmışım lan. Level'da atladık, yaşadık. Yes search.
Şu bir revay da kazanmışım. Bir kere daha canlanma kazandım. Yes sir. Hemen dükkana bakalım. Çuçukan. Shop. Ee, şey var. Sopa tipleri var. Gun tipleri var. Efekt var. Ya silah şu şu kasayı açmak istiyorum ama. Çöp gelirse öyle bir söverim ki. Bak şu ikisi çok nadirmiş. Nisah.